Qarda, soyuqda paltarsız qalmışıq, ayaqqabısız. Yəni bu deprem acısını mən ondan bilirəm. Nə deməkdir bu evsiz qalmaq nədir bilirik. Və bu qardaş ölkənin başına gələn bu depremə görə də çox üzücü bir şeydir bu. Buna görə əlimizdən gələni etdik ki, qardaş ölkənin yanında olaq.
Allah senden Allah senden razı olsun. Server, sen normalde çalışıyor musun?
Sağ olun.
Bir, bir işin, evin, e, hani bu yardımları yapabilecek kadar böyle bir maddi kazancın var mı?
Ee, abi ben inşaatta çalışırım. Olmayan zamanda arabayla çalışırım da. Bir yükler, taksi gibi işler görürüm.
Ben yani şey yapamıyorum, anladın mı? Hani du- duygudan konuşamıyorum. Ser, Server, Allah senden razı olsun. Yani o kadar az, o kadar az para kazanmana rağmen belki kendinin yok.
Sağ ol abi.
Belki sana insanlar belki bir şekilde yardımlar ediyor, bir şey yapıyor. Ama bu haberi duyup da arabanı şöyle o Türk bayrağıyla arabanın arkasına ne var ne yok koyup böyle Türkiye'ye yollaman var ya. Yani sen zaten Azerbaycan bizim canımız. Biz aynı canız. Ama senin şu yaptığın hareket, sen şu an Türk Türkiye'de en, en sevilen insanlardan birisin, sana söyleyeyim. Bir tanesi.
Sağ ol abi. Başımız sağ olsun.
Şimdi yanında da Hüseyin Bey var. O da ee, Server'in bu durumunu öğrendikten sonra, daha doğrusu Server'i tanıdıktan sonra o da Server'e destek oldu. Server'e yeni bir araba aldı.
Oo.
Tabii yeni bir araba aldı, bir de Server'e iş verdi.
Harika. Harika.
Hüs- Hüseyin Bey selamlar.
Aleykümselam. Teşekkürler. Selamlar bizden de Adıyaman'da.
Allah Allah sizden de razı olsun. Bak Server'in bu yaptığı iyilik başına başka bir iyilik getirdi. Siz siz onu görünce neler yaptınız? Siz de bize biraz anlatın.
Şimdi e, bütün Türkiye'nin de gördüğü, bildiği gibi Server Laçin bölgesinden Karabağ, kendileri de otuz yıla yakındır zaten e, çadırda yaşıyor diyebileceğimiz bir ortamda yaşıyorlar. E, devletimizin verdiği yardımlarla orada e, yani ayakta durmaya çalışıyor diyeyim. Kendisi işsiz, iş bulduğu zaman çalışıyor, bulamadığı zaman taksicilik yapıyor. Türkiye'deki depremi görünce e, birden diyor kendi durumumuz gözümde geldi. Yani çıplak ayakla, karda, soğukta kim, yani o durumları görünce adeta yani ihtiyaçsız diyebileceğimiz hemen alıp yat, altındaki döşeği ne bulursa, yani onun için o anda evinde ne varsa aracına yükleyip direkt işte orada top, yardımların toplandığı bir merkez var. Oraya doğru yola çıkmış. Tabii o basında çıktığı, çıkan resimde Ceyhun Aşirov var. Türkiye'de de birçoğumuzun bildiği. Sosyal medyada fotoğraf ona ulaşıyor. Ona ulaşınca da e, birdenbire Azerbaycan'ın seferberliğinin, belki de Türkiye'deki Türk dünyası, İslam dünyasındaki herkesin yani duygularını paylaşan bir sembol haline geldi. Bize geldi toplama merkezine. Abi dedi, ben aslında Türkiye'de gitmek isterim. Gidip yerinde o kardeşlerime de yardım etmek isterim. Ben bunu deyince tamam Server dedim. Ben seni gönderirim dedim. Kendisi ve iki kuzeniyle beraber Adıyaman'a geldik. Şu anda da Adıyaman'dayız.
Şu an Adıyaman'da Server.
Kaç gündür burada Server. Evet ve e, kendisi burada çadır kurmak, dağıtım yapıyoruz. Dağıt, şu anda da o bizim koordinasyon merkezindeyiz. Gece gündüz çalışıyor. E, tabii Server'in durumu bir sembol haline aldı.
Aynen.
Yani o da iyi oldu. Server'i gören zengin insanlarımız dediler ki ya bu haliyle bu insan bunu yapıyorsa biz niye duruyoruz da?
Vallahi.
Adeta bir domino etkisi yaptı ve bence bütün Türkiye'ye de, yurt dışına da her tarafa bir etkisi oldu. Bizlerin, insanların duygularına bir, bir nevi yani bir şey oldu. Yani e, bir şey oldu.
Allah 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 sizden de Allah sizden de razı olsun. Ben bir serverle son bir kez bir konuşmak istiyorum. Bir server verebilir misin abi kulaklık?
Tabii. He, hemen, hemen kulaklığı veriyorum. Şu, bu arada şunu da söyleyeyim sizin izninizle. Adıyaman, Adıyaman'ımız gerçekten Hatay'dan sonra en çok yıkımın olduğu bir bölge.
Evet.
Ciddi manada bir yıkım var. Medyada bunun farkına biraz da olsa, daha gecikmeli de olsa vardı ama sizin vasıtanızla gerçekten Adıyaman'da durum çok kötü. Hatay'dan sonra en kötü yıkım olan ilimiz.
Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle hep hep birlikte abi depremden zarar gören bütün her yere hem devletimiz zaten yetişiyor.
Ee,
Biz de elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz.
şöyle bir fark var. Adıyaman'da aileler genellikle toplu yaşıyorlardı. Aynı binalarda bulunuyorlardı. Onun için her bir ailede, bizim burada yakın akrabalar da var. Bir ailede on, yirmi, otuz kişi bile vefat eden var.
Biliyorum ben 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 zaten ben zaten biz biz Başakşehir Çamsakura Hastanesi'ne gittiğimiz zaman, o depremzede ziyaret ettiğimiz zaman orada birçok Adıyaman'dan gelen afetzede e, ailelerimiz vardı. Onlarla da görüştük. Bütün illerimiz aynı durumda.
Evet, o bölge öyle.
O bölge zaten öyle.
Karakteristik olarak öyle. Aileler birlikte yaşıyorlar.
Server'e de Hüseyin abime de çok çok teşekkür ediyorum. Server hocam düşünsene şu anda Adıyaman'da.
Evet ya. Evet ya.
Adıyaman'da orada bir de enkaz kaldırma çalışmalarına
Evet ya. Tam
Alişan, aslında
yardım ediyor.
numune, eskiler numune imtisal demiş ya, dayanak noktası olmuş ya, hakikaten yani.
Server bizi hocam Türkiye Cumhuriyetlerimizin aramızdaki bağın parayla pulla ölçülmeyeceği, ne kadar samimi bir
Ya. Ya.
Başınız sağ olsun demiyor, başımız sağ
candaşlık, kandaşlık olduğu çok ortada. Hepsine
He.
olsun diyor.
teşekkür ediyoruz.
Çok enteresan.
Hiçbirisi başını sağ olsun demedi.
Evet.
Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Başımız. Aynen öyle.
Kardeş ülke.
Canım.
Allah onlardan razı olsun.
Gerçekten çok önemli.
Allah bu birliğimizi, bu beraberliğimizi de
Amin.
Tamam.
inşallah hiç bozmasın.
İnşallah. İnşallah.
Nuray, orada senin yaşadığın o